Şekil 1'de sıcaklık azaltıldığında X küresinin ve Z halkasının yarıçapları küçülecektir. Fakat X küresinin Z halkasından düşebilmesi için X'in yarıçapındaki küçülme Z halkasının yarıçapındaki küçülmeden daha fazla olacaktır. Bu durumda X'in daha fazla genleştiğini söyleyebiliriz. Buna göre alfa X büyük alfa Z olur. Şekil 2'de ise sıcaklık artırıldığında Z halkasının ve Y küresinin yarıçapları artacaktır. Y küresinin Z halkasından düşebilmesi için Z halkasının genleşmesinin Y küresine göre daha fazla olması gerekir. Bu durumda Z'nin genleşme katsayısının Y'nin genleşme katsayısından büyük olması gerekir. Buna göre doğru cevap B seçeneğidir.